Geçenlerde tatildeyiz çocuklar falan ve sürekli oyuncakçıya giriyoruz ve sürekli oyuncak alıyoruz falan. Tamam hadi tatildeyiz aldık. Sonra artık yeter dedim. Artık bir şey almıyoruz. Gördüğünüz bir şey istiyorum demeyin. Sonra bir vintage ikinci el mağazası vardı. Ben kıyafet falan bakmaya oraya girdim. Orada da böyle oyuncaklar var. Ben dedim ki işte hayır. Yani baştan söyledik, konuştuk, bitti artık. Anne lütfen bunu istiyorum falan. Hayır dedim. Sonra ben kasada aldıklarımın parasını öderken kasiyer kadın şey dedi. Burada dedi alışveriş yapana çocuklara bunlardan hediye ediyoruz dedi. Sonra ben de döndüm Ali'ne dedim ki Ali'cim bak dedim ne kadar şanslısınız dedim bak yine oyuncak düştü hani size ve alabilirsiniz. Aa ben niye şanslıyım dedi. Sen şanslısın, para ödemeyeceksin.
Mükemmel.
Ve 6,5 yaşındalar yani şu anda benim aklıma böyle bir şey gelmez mesela.
Ya inanılmaz bir bilinç. Gelmez.
Ne şanslısın dedim. Ben miyim şanslı? Sensin şanslı.
Sensin şansı, para çıkmayacak.
Evet.
Parayı falan öğrendi o zaman iyice.
Öğrenmişler.
<laughs> Ya tam bu yaşlar ama normal insana dönüştüğü yaşlar oldu ya Kuzey de öyle.
Ya İnanılmaz. Evet.
Normal insan mı?
5-6.
<laughs>
Normal insan artık yani bilinçli cümleler, her şey büyüdü yani aslında tabii.
Ama bir yandan şımartmamak istiyorsun, bir yandan da mahrum bırakmamak istiyorsun. Böyle sürekli bir...
Bizde de şey var işte bir büyük alma hakkı var, bir küçük oyuncak alma hakkı var ikisinde. Biz mi giriyoruz oraya? Baba bu büyük mü? Bu küçük mü? <laughs> Bunu alayım mı? Bu mu küçük? Bu mu büyük? Ya al işte falan diye. Hani bir kural koyalım dedik ama bu mükemmelmiş. Başka böyle taktikleriniz var mı?
Evet.
Vallahi şöyle yapardım mesela, balık mı yemiyorlar? Patates haşlayıp balığı içine sıkıştırıp top yapıp ağızlarına tıkardım. <laughs>
<laughs> Yuvalamaya. Direkt ağzına patates.
Kedilere böyle ilaç veriyorlar. Mamanın içine sokuyor. <laughs>
Taktik olarak.